Hepiniz Roblox videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Pardon, sesi biraz kısmam lazım. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Dil Savaşları <laughs> oyununa girdik. Bakın bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor bilmiyorum. Bu zıplıyor. Bu da dil atıyor herhalde yanlış değilsem. Evet. Şimdi savaşımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi neden başlamadık? Dil savaşları tamam. Oo. Benim kafam kesildi. Biri beni bitirdi arkadaşlar. Oho, oho, ben öldüm arkadaşlar. Şimdi dil savaşları oyununa girdik girmesine de. Tamam. Tamam bu şekilde ha. Şimdi başladı. Şimdi başladık, şimdi başladık. Oo, kasırga, kasırga. Kasırga. Ben seni nasıl alacağım? Bak gör bak nasıl alacağım seni. Kaçıyor, kaçma. Oo, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Ben de şimdi ona bir tane vurdum. Bir tane o da bana vurdu. Gel şimdi sen gel buraya, sen kim oluyorsun? Abi sen nasıl güzel savaşıyorsun böyle? Ya bu işler böyle kardeşim. Şimdi bak seni, oo, bitirdi beni arkadaşlar. Öldük. Çok sert bir şekilde vurdu bana. Şimdi ona gününü göstereceğim arkadaşlar. Bana nasıl vurur öyle? Oo! Yanlışlıkla kendime attım. <laughs> Nereye verdi beni öyle ya? Sen nereye veriyorsun beni öyle oraya? Neden beni oraya veriyorsun? Neden beni oraya veriyorsun? Şimdi yupi geldim şimdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Hop hop. Yupi vur vur vur. Kafasına kafasına vur. Kafasına kafasına. Bu arkadaş nasıl öyle vurabiliyor? O lav var. Lava dikkat. Lava dikkat edelim. Lava dikkat edelim. Şimdi çaktım mı şu arkadaşa bir vurdum mu? Bir vurdum mu? Bir vurdum mu? Bir vurdu mu? Kaç. Süresi dolu zaman geleceğiz. Kaç. Süresi dolacak birazdan. Şu arkadaşı bitirelim. Buna bir tane vurdum. O da bana vurdu. Şimdi sen gel buraya bakayım. Sen gel buraya. Sen niye zıplamıyorsun? Sen niye zıplamıyorsun? Bunlar nasıl iki defa üst üste vurabiliyor? Ben seni şimdi atmaz mıyım böyle? Oo, onu aşağı attım ben. Nasıl aşağı? Sen nasıl aşağıya düşmedin? Ben nasıl düştüm öyle? Sen gel bakayım şimdi buraya. Birazdan geleceğim ben senin yanına. Sen bekle bekle. Bekle bekle. Dil savaşını bekle. Dil savaşını bekle. Şimdi böyle kafanıza kafanıza vuracağım.
Kafanıza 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 vuracağım. Şimdi vuracağım, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Onlar da bana vuruyor tabii. Kaç. İşte sana vurmasın. Şurada bir kişi ölecek. Şurada bir kişi ölecek. Şimdi vuracağım kırbacı. Vuracağım. Vuracağım kırbacı sana. Bir daha. Bir daha vur. Nasıl kaçtın? Bir daha kaç. Kaç, canım gitmesin. Kaç. Oo, yavaş vur. Herkes bana vuruyor. Şimdi ben de vuracağım. Dil savaşları, dil savaşları. Çok güzel vurdum. Çok güzel. O da bana vurdu. Oo, ortalık karıştı arkadaşlar. Ortalık bayağı bir karıştı. Ben uçtum. Oo. Çok kötü uçtum arkadaşlar. Harbi sağlam uçtum bu sefer. Arkadaşlar beni iyi bitirdiler. Şimdi ben de onları bitireceğim. Ben de vuracağım onlara. Gel sen bakayım buraya. Sen kaç şimdi, kaç şimdi. Şimdi dilim gelsin. Nasıl 2-3 defa vurabiliyorsunuz bana ya? Nasıl vurabiliyorsunuz bana? Şimdi sizi bitireceğim. Bu ne? Bu ne? Bitiyor mu? Bitiyor mu? Bitmesin. Vurdum. Çok güzeldi. Şimdi sen gel, sen gel bakayım buraya. Şu süre dolarsa hepsini bitireceğim. Sürenin dolmasını bekliyorum. Oo, çok güzel vurdu. Şimdi ben çok güzel vurdum. O çöp at. O nasıl çöp atıyorsun lan öyle? Nasıl çöp atabiliyorsun öyle? Şimdi bunu nasıl kaldıracağız? Zıpla, zıpla, zıpla. Şu arkadaşı bitireceğiz. Şu arkadaşı vuracağız. Çok güzel vurdum. Çok güzel. Bir daha vurmaz mı? Oo, bu şeye dönüşüyor. Topa dönüşüyor. Çok tehlikeli. Oo, buraya basıyormuşuz. Buraya basınca daha sert vuruyor. Aa, o sert vuruyor. O sert vuruyor. Sert vuruyor. Vur vur vur. Şimdi öğrendim. Şimdi öğrendim bak. Bak yeni yeni öğrendim. Yeni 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 öğrendim. Yeni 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 yeni. Attım. Yuppi. Buraya basınca üst üste vurabiliyor. Şu arkadaşa biz bir şaplak, bir şaplak daha, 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 <laughs> bir şaplak daha. Yuppi, vuracağım şimdi. Vuracağım, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı ona. O da gitti. Şimdi yeni bir kişi geldi. Bu eskisi. Şu arkadaşı alalım. Şu arkadaşı. Şu arkadaşa vuralım. Şu arkadaşı özellikle vurmak istiyorum. İkisini nasıl vurdum ama? Abi sen nasıl ikinci vurdun? Ya kardeşim ben vurursam böyle vururum, böyle vururum. Beni bitirme, beni bitirme, beni bitirme. Arkadaş direkt bana odaklandı. Direkt beni bitirdi. Ben şimdi geleceğim, bekle sen. Abi lütfen gelme. Yok yok, geleceğim ben, sen bekle.
Şimdi sen bekle sen. Siz bekleyin bakalım. Siz bekleyin bakalım. Siz bekleyin bakalım. Siz bekleyin bakalım. Nasıl gelmiyormuşum? Nasıl gelmiyormuşum? Bu arkadaş ölecek. Bu arkadaş ölecek. Rüzgar. Rüzgar vur vur vur. Kim kime vurursa artık. Oo, yavaş vur. Yavaş vur. Yavaş vur. Seni gidi seni seni. Seni gidi seni gidi seni seni. Seni gidi seni gidi seni seni. Şimdi aşağı atmaz mıyım? Uzaklaştım. Nasıl uzaklaştım öyle? Yakınlaşmak istiyorum. Yakınlaş. Yakınlaşmak istiyorum. Oo, dur dur dur, vurma dur. Şimdi arkadaş. Şu arkadaşın canı sıkın galiba. Oo, çok kötü vurdu. Çok kötü, çok kötü vurdu. Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor ya. Şimdi sen bekle bekle bekle, ben geliyorum, bekle. Bekle bekle bekle. Bekle, geliyorum ben. Sen bekle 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 bekle. Bu arkadaş çok sıkıntılı vuruyor. Çok sıkıntılı vuruyor. Sana gelmez miyim ben? Sana vurmaz mıyım ben? Sana vurmaz mıyım böyle? Sana bir şaplak atarım. Bir şaplak daha atarım. Bu arkadaşı atalım. Bu arkadaşı atalım. Oo, içimizden geçti. Oo, nerede nerede nerede? Çöp atıyorsun bana ha? Sen şimdi sana vurmaz mıyım? Sana vurmaz mıyım sana? Sen gel bakayım buraya. Nasıl bitireceğiz şimdi? Gelsin buraya. Şaplak. Bir şaplak. Bir şaplak vurdum. <laughs> O da bana vurdu. Ben ona vurdum. Oha, çöp atıyor arkadaşlar. Oha oha. Oo, çok kötü vuruyor. Çok kötü. Oo, oo. Baya bir sert vurdu arkadaşlar bana ya. Bu baya bir sert vurdu. Şimdi tekrar geliyorum. Bekle sen. Seni nasıl bitireceğim göreceksin birazdan. Ben nereye indim burada? Burası neresi? Burası neresi? Burası... Ha, tam buradan inebiliyormuşuz. Tamam, şimdi geleceğim ben. Sen gel bakayım buraya. Siz gelin bakayım buraya. Nasıl vurdum? Vuramadık. Çok kötü vuruyorlar bana. Ben de çok güzel vurdum. Şimdi bir vuracağım. Bir vuracağım. Bir vuracağım. Gelirse buraya bir vuracağım. Öne doğru.
Sen gel bakayım buraya sen. Sen. Oho. Şu arkadaş donmuş galiba. Sen şimdi gel, sen şimdi gel. Sen gel. Beni bitirecek. Oho. Arkadaş sürekli bana oynuyor. Sürekli bana oynuyor. Seni şimdi bekle sen. Geleceğim ben sana. Bekle sen. Bekle bekle. Bak bak şimdi nasıl geliyorum sana. Bak bekle. Yuppie. Hua. Gel bakayım sen buraya. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım sen buraya. Sen gel bakayım buraya. <laughs> Oho, üç kişi nasıl uçurdum? Bir kişi daha uçurdum. Bir kişi daha uçurdum. Bir kişi daha uçurdum. Bir kişi daha uçurdum. O da beni uçurdu. Şimdi sen gel bakayım buraya. Bak şimdi seni nasıl uçuracağım aşağı doğru. Beni uçurmayın. Bak. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video. Nasıl vurdum ikisini? Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Şimdi öyle değil. Öyle değil. Bak bak böyle. Oha! Öyle nasıl vurabiliyorsun öyle bana? Hayvan gibi vurdu bana ya. Bekle şimdi sana geleceğim. Arkadaşlar ben oyunu beğendim. Serinin ikinci devamı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sen gel bakayım. Sen zaten benim peşime gidiyorsun. Vurdum. Oo, bu arkadaş çok sıkıntılı. Bu arkadaş güzel güzel para atıyor. <clears throat> Şimdi ben de ona vurmuş bulunmaktayım. Tamam, şimdi bu arkadaş gene geldi. Gene yapacak yapacağını. Süpersin. Süpersin. Oha oha, nasıl öyle vuruyorsun bana? Gayet güzel bir oyun. Tekrardan tekrardan gir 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 gir. Arkadaşlar serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olmayı ve kanala like, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Videoların devamı için. Şimdi oha oha, nasıl vurabiliyorsun? Oha. Şimdi sen şaplığa yemedin mi sen? Sen şimdi ölmedin mi? <laughs> Ben de vurdum, o da vurdu. Yupi. Çok güzeldi.
Oho, yavaş vur. Yavaş. Sana nasıl vuramıyorum öyle ben? Oho. Oo, oo, oo. Beni bitirecek. Beni bitirecek. Bitirecek. Vurdum, çok iyi. Çöp atıyorsun bana ha demek. Canım bir kalmış. Canım çok az kalmış. Oo, arkadaşlar bitirdi beni. Arkadaşlar videomuz fazla uzun olmasın. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Esen kalın. Bay bay.